Yoruldu ya.
Simülasyon güzel çalışıyor ama aracın ilerlemesi için e, waypoint atarak ilerliyoruz. Onda virajları çekmekte biraz sıkıntı var. Onu
Yaklaşık bin Newton'luk bir kuvvet uygulandığında e, elde ettiğimiz değerler, mukavemet değerleri burada. Bunları bu yıl üretmeyi planlıyoruz. E, tasarladığımız projede süspansiyon sistemi artı e, motor tahrik sistemi ve palet sistemi mevcut. E, otonom sistem olduğu için e, üzerinde lidar ve görüntü işlemeye yönelik kameralar bulunacak. E, amacımız e, otonom sistemlerde kendimizi geliştirmek, kara aracı a, üzerinde daha fazla deneyim elde etmek. E, bu da bizim e, üniversitede öğrendiğimiz teorik bilgiyi pratik bilgiye daha hızlı e, şekilde devam etmek için e, planlıyoruz. İki tane elektrik motoru ile çalışacak. Yaklaşık bir motor e, yirmi yirmi sekiz Newton metre tork üretecek. İki tahrik sistemli olacak. Tank palet sistemi olacak. dört adet süspansiyon ve birden fazla palet parçalarından oluşacak. Süspansiyon ve şasisi alüminyum sigma profil olarak düşünüyoruz. E, gövde e, kompozit parçadan, geri kalan e, kısımları ise yazıcılardan üç boyutlu baskılar ile tamamlamayı düşünüyoruz.
Yani bir insanın alabileceği en büyük haz bir projesini yaptığında onun çalıştığını gördüğü hazdır. Ben buna inanıyorum. Ve bu anlamda da uzun süreli bir çalışmanın sonucunda gerçekleştireceğimiz aracın hani bizleri çok mutlu edeceğine ve aynı şekilde yarışmada da derece elde edeceğimizi düşünüyorum.
Tankın mekanik kısımlarıyla ben ilgileniyorum. Öncelikle palet tasarımını tamamen kendimiz yapıyoruz. Yani hazır bir ürün yok. Bisiklet dişlisine bir de bisiklet zinciri aldık. Bu bisiklet zincirine kendi tasarladığımız palet adımlarını yazıcıdan, üç D yazıcıdan ürettiğimiz montajlayarak aracın hareket etmesini sağlıyoruz. Dönüşlerde yine diferansiyel dönüş sistemi kullanıyoruz. Bu sayede araç olduğu yerde herhangi bir mesafe kat etmeden dönebiliyor. Biz bunu tarım sektöründe geliştirmeyi düşünüyoruz. Tarımda ilaçlama yapmak için. Keza bunun dışında yine tank, tankımızı depremzedelerde yardım amaçlı kullanabiliriz. Otonom bir şekilde oralara yardım ulaştırmak için insan ulaşamayan yerlere uzaktan kontrol ederek haritalandırma sistemiyle. Bunun dışında tankı kullanabileceğimiz yine çeşitli alanlar olabilir. Karada her türlü görevi yerine getirebilir.